Peki Gizem, sorguya alınan kişiyle ilgili gelişmeler neler?
Çantada yansıtıcı oldu, onaylandı başkanım. Törendeki şahıs sorguda sessiz kalıyormuş. Konuşturmak için gereğini yapıyorlar. Süreç devam ediyor yani.
Nazlı, Kambur'dan haber var mı?
Suriye'de olduğu onaylandı. Keşif çalışmaları da sürüyor. Fakat T S K'nın kontrolü dışında bir bölgede olduğu düşünülüyor.
Uzay?
Korkut ve Pehlivan Suriye'nin güneyine doğru ilerliyor. Fakat henüz bir haber yok.
Asıl Nedim ve İlay. Onların peşine düşmeliyiz.
İyi de Ömer yok. Yani bu durumda tek başınıza gitmeniz doğru olmaz.
Başka bir seçeneğim yokken doğruyu yanlışı göz önünde bulunduracak halim yok Uzay, değil mi?
Neslihan Hanım, teşkilat merkezden mesaj var. Başkan yarım saat içinde sizinle görüşmek istiyor.
Belki bir uç yakalamışlardır. Ben Ömer'in odasında olacağım. Oraya bağlarsın.
Tabii ki.
Ulan neredeyse kırk elli kişiye sorduk. Bir o kadar da araca baktık. Hala Ömer'den ses yok. Sena. Efendim Sena.
Korkut, nasılsın?
İyi olmaya çalışıyorum. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
Şu an pek müsait değilim de. Eğer acilse...
Ee, şey, kolyem evde unutmuşum sanırım da onun için aradım.
Gerçekten bunun için mi aradın?
Şey,
Tamam tamam merak etme. Ben sana ulaştırırım. Neredesin?
memleketteyim. Halamdayım. Ee, sağ olsun sahip çıktı bana.
Bir sorun yok öyleyse.
Yok. Huzurluyum. Rahatım yerinde. Sen beni merak etme.
Bana adresini atarsın, ben sana yollarım.
Tamam, sağ ol.
Hayır daha bekleyeceğiz mi? Harekete geçelim.
Gidelim gidelim pehlivanım. Daha güneye gidelim. Ah Sena, gerçekten uğraşamayacağım. Bu kim?
Ne bileyim aç belki Ömer'dir.
Dinliyorum.
Hoparlörü versin.
Evet kimsin, dinliyorum.
Alo.
Atmacayı bırakmışsınız oğlum patlamanın ortasında. Ayıp değil mi?
Oh be!
Ya biraderim neredesin sen? Saatlerdir seni arıyoruz.
Kardeş öldün zannettik ya.
Ulan öldük öldük dirildik.
Alınacak nefesimiz varmış daha çok şükür.
Tamam, Suriye'de misin?
Evet. Suriye'deyim. Teröristlerin kontrolünde bir yer. Batuta isminde bir mezra. Telefon çok eski. Konum atamıyorum.
Tamam biz buluruz orayı.
Karargaha haber versek Neslihan'ı bağlarlar mı ben hemen?
Neslihan Hanım gece gündüz karargâhta sana ulaşmaya çalışıyor.
Bağlasınlar hemen Korkut.
Tamamdır. Hadi.
Gel.
Başkanım. Ömer hatta.
Ömer?
Neslihan, hayatta olduğumu bil diye aradım. Korkut'la Pehlivan'a yerimi söyledim, gelip alacaklar.
Neredeydi şimdiye kadar aklın? Suriye'ye giderken niye aramıyorsun? Tamam, görevden uzaklaştırıldın, anladık. Milli Muharip uçak tehlikede, anladık. Ama bu yaptığın hareketi asla affettirmez. Senin için ne kadar endişelenebileceğimizin farkında mıydın sen? Ya kaybetseydik seni orada?
Buradayım Neslihan, geçti. İyiyim.
İyi misin gerçekten? Yaralı mısın?
Korkulacak bir şey yok. Bu kadar çok mu endişelendin benim için?
Tahmin bile edemezsin.
Ha, ne güzel işte. Anlamışsındır kıymetimi.
Bir daha seni asla yanımdan ayırmayacağım.
Bu ilgi güzelmiş vallahi. Arada kaybolayım ben.
Eğer bir daha böyle bir şey yaparsan sana ellerimle yemek yaparım.
Bu kadar acımasız olamazsın. Kapatmam lazım şimdi.
Tamam. Tamam, şimdi güzelce dinlen. Senin yurda sağ salim dönebilmen için elimden gelen her şeyi yapacağım. Ayrıca başkanla da konuşacağım. Durumunu tekrar değerlendirmesi için ikna etmeye çalışacağım.
Teşekkürler.